Diğer bir sorumuz bir eksi iki eksi x bölü üç bölü bir bölü altı eşittir üç artı x olduğuna göre x kaçtır? Arkadaşlar burada ne var? Bölme işlemi var. Önce bölme işlemi yapılmalı. Bölme işleminde nesi var? İşlem önceliği var. Dolayısıyla burayı parantezli işlenmiş gibi düşüneceğiz. Yani önce iki eksi x bölü üçü bir bölü altıya böleceğiz. Nasıl yapacağız onu? Birinciyi aynen yazıyoruz. iki eksi x bölü üç. Bölme işlemini çarpma işlemine çeviriyoruz. altı bölü bir. Burada sadeleştirmeler var. altı ile üç sadeleşir. iki kalır. Çarpma işlemini yapalım. Dağılma özelliği olarak görmemiz gerekiyor. Parantezli görmemiz gerekiyor. iki kere iki dört. iki kere eksi x eksi iki x. Paydamız bir kere bir, bir olduğu için yazmaya gerek yok. Şimdi işlemi tekrar yazalım. En başta bir vardı. Arada eksi vardı. Şuranın, şuradaki bölme işleminin sonucu şu çıktı. Bunu parantez içine almam gerekiyor. dört eksi iki x eşittir üç artı x. Bu eksi parantezin tamamını etkileyecek. O halde bir eksi dört eksi eksiden dolayı artı iki x eşittir üç artı x. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa toplanmalı. Artı x sol tarafa eksi olarak geçti. bir eksi dört eksi üçtür. Diğer tarafa artı olarak geçti. Sol tarafta iki x vardı, yanına eksi x geldi. Sağ tarafta üç vardı bilinen. Yanına eksi üçtü burası. Artı olarak geçecek dedik. Artı üç. iki x'ten x çıktı. bir x. üç üç daha altı. X eşittir altı. Cevap D seçeneğinde. iki eksi üç x eşittir bir bölü iki x eksi beş olduğuna göre x kaçtır? Burada da standart denklem çözmenin metodunu kullanacağız. Yani bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplayacağız. Eşittir'i koyduk. Eksi üç x diğer tarafa artı olarak geçecek. bir x bölü iki vardı, yanına artı üç x geldi. Eksi beş sol tarafa artı olarak geçecek. iki vardı, yanına artı beş geldi. Sol taraf iki beş daha yedi. Sağ taraf iki kere üç x altı x, bir x ile topladık yedi x bölü iki. Sadeleştirmeleri yaparsanız yediler gitti. Burası bir kaldı. İçler dışlar çarpımı yapalım. X çarpı bir x eşittir bir kere iki iki. X eşittir iki çıktı. Cevap B seçeneği.
beş x artı on bölü üç eşittir üç eksi bir bölü iki x olduğuna göre x kaçtır deniyor. Sol tarafta tek payda altında yazılmış. Sağ tarafı da aynı şekilde yapalım. Sağ tarafta üç eksi bir bölü iki x görüyorduk. Burayı düzenlerseniz üç kere iki altı eksi bir x yani eksi x bölü iki olur sağ taraf. Sol tarafta ne vardı? beş x artı on bölü üç. Sağ tarafı tekrar yazalım. altı eksi x bölü iki. Burada yapmamız gereken içler dışlar çarpımı. iki ile beş x artı onu çarpacağız. iki kere beş x on x. iki kere artı on artı yirmi eşittir. üç kere altı on sekiz. üç kere eksi x eksi üç x. Eksi üç x bu tarafa geçecek. Ne olarak? Artı üç x olarak. Artı yirmi diğer tarafa geçecek. Eksi yirmi olarak. on sekiz eksi yirmi. on üç x eşittir. on sekizden yirmi çıktı. Eksi iki. X'i arıyorsam ben her iki tarafı on üçe bölmeliyim. X eşittir. Eksi iki bölü on üç olarak cevabı bulduk. Cevap A seçeneği.